Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kripto para borsalarındaki son durumu değerlendireceğiz aslında. Biliyorsunuz uzun bir süredir zaten düşüş trendi hakimdi. Yani iki bin yirmi iki itibariyle kripto para yatırımcılarının yüzü gülmedi diyebiliriz. Geçtiğimiz yıla baktığımızda, yani iki bin yirmi bir yılında yine her şey iyi güzel gidiyordu. Bir şekilde kripto paralardan insanlar alsat yaparak paralar kazanabiliyorlardı. Ama iki bin yirmi ikiye geldiğimizde bu durum iyicene içinden çıkılmaz bir hal aldı. Sürekli olarak yatay çizgiler, sonrasında gelen düşüşler, sonra yine yatay seyreden çizgiler, ufak artışlar ve ani düşüşler derken artık dedi ki kripto para yatırımcısı ya tamam bu pazarda iflah olmaz dedi. Peki haklılar mıydı? Aslında bir bakıma bakılınca yani haklı durabilirler. Neden? Çünkü kripto para piyasası çok fazla göz önüne çıktı. Yani tamam, geçmişe baktığımızda yine böyle düşüşler oluyordu. Sonra ani yükselişler, sonra tekrar düşüşler, ani yükselişler vesaire oluyordu. Fakat arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı itibariyle kripto paralar hiç olmadığı kadar yaygınlaştı. Yani sokakta gördüğünüz ortaokuldaki çocuklar bile artık kripto para muhabbeti yapmaya başlamışlardı. Dolayısıyla hal böyle olunca şimdi kripto paraların yine eski düzendeki gibi yükseleceği biraz soru işaretleriyle karşımıza çıkıyor. Bir de tabii çoğalan borsalar, bu borsaların peşi sıra iflas etmesi ki bunların en önemlisi bence F T X olayıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz piyasayı yakından takip edenler de zaten hatırlayacaklardır. Binance satın alacağını açıkladı. Sonra vazgeçtiğini açıkladı. F T X coin'i düştü. Solana düştü. Dolayısıyla bunlara bağlı olarak diğer coinlerde de büyük değer kayıpları yaşandı. Şimdi herkes şunu merak ediyor. Acaba tekrardan kripto paralar yükselecek mi, yükselmeyecek mi? Bizim yaptığımız araştırmalara göre arkadaşlar biliyorsunuz Twitter'da kripto para tarafında pek çok yazan, söyleyen fenomen mevcut ki bunların bazılarının gerçekten çok önemli sayıda takipçileri var. Yani beş yüz bin, bir milyon takipçiye sahip olan kripto para uzmanları mevcut. Bunlardan okuduğumuz şeyler genel olarak şu yönde arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında ufak bir artış olacak diyorlar. Yani şu anda Bitcoin seviyesi mesela yirmi bin doların altında seyrediyor ya. Diyorlar ki iki bin yirmi üç yılında Bitcoin bir şekilde otuz bin doların da üzerine çıkacak. Ama bir düşüş yaşanacak. otuz bin dolardan ya da otuz binden daha fazla ne kadar çıkar bilmiyoruz. Bir düşüş tekrar yaşanacak iki bin yirmi üç yılı sonlarına doğru. iki bin yirmi dörtte ise yeni zirve görülecek diyorlar. Yani iki bin yirmi dört yılında hatırlayacağınız üzere Bitcoin en fazla böyle altmış dört bin dolar seviyelerine çıkmıştı. Diyorlar ki işte iki bin yirmi dört yılında Bitcoin yeni rekorunu kırabilir. Tabii bu süreç içerisinde kripto paraların başına ne gelir ne gelmez kestirmek biraz zor. Burada şunu demek istiyoruz. Biliyorsunuz altcoin'lere güven artık zedelenmiş durumda. Daha önce yaşadığımız bir Luna vakası vardı. Dolayısıyla insanlar artık altcoin'lere eskisi kadar güvenmiyorlar ve bunların bir şekilde bir anda ortadan kaybolup puf diye yok olabileceğini düşünüyorlar. Bu noktada pek çok yatırımcının önerdiği iki farklı coin var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Ethereum, diğeri ise Cardano yani A D A. Bu ikisinin kısa süreç içerisinde patlama yapacağına, ki burada kısa süreçten kastımız bir iki yıl arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dördü işaret ediyor herkes. iki bin yirmi dörtte bu iki coin'in patlama yapabileceğine olan inanç tam. Zaten Ethereum'un diğer coin'ler gibi böyle bir anda kaybolup bitme gitme olayı olmayacaktır. Çünkü halihazırda kripto para piyasasında yer alan pek çok coin zaten Ethereum tabanı üzerine kurulu. Dolayısıyla Ethereum'a bir şey olduğunda diğer coinler de otomatikman çökecektir ki Ethereum'a bir şey olması kripto para piyasasında bir şok dalgası yaratacaktır. Bu da gerçek anlamda piyasanın bitmesi anlamına gelebilir arkadaşlar. Öte yandan Cardano'da yine temeli sağlam olan bir kripto para, birkaç proje üzerinde çalışıyorlar. iki bin yirmi iki yılı malum nedenlerden ötürü Cardano açısından çok iyi geçmedi. Bir ara bu kripto para üç doları bulmuştu arkadaşlar ki şimdi yine önümüzdeki süreçte üç doları aşabileceği, hatta beş doları görebileceği konuşuluyor. Şu anda kendisi bir doların altında, en son sıfır nokta altı sıfır nokta yedi dolar civarında seyrediyordu. Dolayısıyla Ethereum ve Cardano'nun gelecekte böyle hani on x yüz x yapacağını kimse söylemiyor ama hani paranızı birkaç katına katlamak için iyi bir fırsat oluşturabileceği dile getiriliyor. Tabi burada söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Biz sadece ne yapıyoruz? Twitter'da ve sosyal medyada dolaşan dedikoduları YouTube üzerinden sizlere aktarmış oluyoruz. Tabii ki şu anda kripto para borsaları biraz gerilediği için herkes ne yapmış durumda arkadaşlar? Borsaya yönelmiş durumda ki bu artık haberlere bile konu oldu. Yani sokakta gördüğünüz lise öğrencisi bile borsada kağıt alıp satmaya başlamış durumda. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte hani bu kripto paralara olan ilgiyi tekrardan arttırmak amacıyla bir pump gelebilir mi? Bu önemli bir soru işareti diyebiliriz. Öte yandan şuna da değiniyorlar arkadaşlar kripto para uzmanları. Diyorlar ki son dönemde shitcoin'lere olan, yani shitcoin dediğimiz ne, işte bu Shiba gibi, Doge gibi coin'ler. Bunlara olan yatırımlar çok fazla arttı. Bunlara yatırım yapanların da dikkatli olması gerekiyor. Çünkü bu projelerin arkasında sağlam bir zemin yok. Tamam, belki Doge'nin arkasında Elon Musk var diyebiliriz ama o da tam olarak ben Doge'nin arkasındayım, Dogecoin benim coin'im demiyor arkadaşlar. Sonuçta projenin arkasında başka isimler var. Yani yarın bir gün dükkanı kapatıp gitme ihtimalleri bulunuyor. Böyle bir durumda özellikle Türkiye'de Shiba gibi coinlerin yatırımcıları çok fazla olduğu için dikkat etmelerinde yarar var. Bunları biz değil, Twitter'daki kripto para uzmanları söylüyor arkadaşlar. Eğer sizin de bu konu hakkında düşünceleriniz varsa video altında bizlerle yorum olarak paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte başka videolarda karşınızda olmak üzere, hoşça kalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.